Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soru cevap yapıyorum. Evet, hızlıca soru cevabımıza başlayalım. Ee, ilk soru annenin adını. Arkadaşlar annemin adı Fatma. Annemin adı Fatma dediğim gibi. Sonracığım kaç yaşındasın? Toplam şu anda ee, nasıl desem bu, bu yıl on bir yaşındayım ama on ikiye gireceğim. O yüzden on iki diyorum. Sonracığım bir dakika. Şey, kel misin demiş Ali Çetin arkadaşımız. Hayır, kel değil, kel değilim. Ee, Ceyda ne sordun? on bir çarpı dört artı dokuz bölü yedi yedi e, beyin error bir milyon bir. <laughs> Hmm, neyse dur bunu sonra yapacağım. Soru neden? Ee, neden? Çünkü e, sizin sorunuzu almak istedim ve hmm, sizin sorularınızı almak istedim ve nedeni de yorum kasmak için. Eviniz hangi renk? Evimiz ee, turuncumsu, sarımsı, beyazımsı bir şey. Üç renkten oluşuyor. İsmim Barış mı? Hayır, ismim Barış değil. İsmim Selim. Kanalda yazdığı gibi. Sonracık Uğur Böceğini seviyor musun? Yani e, Uğur Böceğimle birkaç anım var. E, küçükken Uğur Böceklerini ben çok korkuyordum. Böyle e, birisi elime verdiğinde affedersiniz ama hemen onu katliam yapıyordum. Yani affedersiniz öldürüyordum. Yani küçükken çok korkuyordum ama büyüdüğüm için seviyorum Uğur Böceğini. E, P M P Pro Don'un neden kalpli? Hem Don'un kalbi değil ki. Neyse bu soruyu geçelim. Rastgele bir anını söyle. Ee, dur bunu da sonra bırakalım. Okulda veya evinin var, bunu da Selim yazmış. Bunu da Selim. Ee, Selim kaç tane yazmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yazmış. Bu an, anı şeyini en sona bırakalım. Okulda veya evinin önünde arkadaşlarım var mı? Yani evde.
Yani e, okulun okulun okulda veya e, okulunda ev yok da arkadaşlarımın e, bizim evin önünde şey var. Nasıl desem, bize e, apartmanda oturuyoruz. Apartmanın yanında şey var, e, arkadaşlarımız. Yani apartman birleşik bizim. E, hangi okula gidiyorsun? Çalıcı Ortaokulu. E, ilkokulda e, Çalıcı Şehit Sezgin Cantürk Burak İlkokulu mu neydi? Evin kaç kart kartlı? <laughs> Yok, e, evim bir milyon karttan oluş. E, evim kaç katlı? E, e, üç herhalde. Çatı katını saymıyoruz. üç. Çatı katını sayarsak da dört. Apartman, villa, villa, bungalov yoksa normal evde mi oturuyorsun? Apartman kardeş. Babanın adı ne? Ee, babamın adı ee, babamın adı Hüseyin. Ay Hüseyin diyorum pardon. Hüseyin demişim pardon. Babamın adı Hasan. Ee, şimdi hangisiydi? Ha, rastgele bir anını söyle. Şimdi anım e, nasıl, hangi anımı anlatsam? Şey, e, dur bekle. Şimdi e, mutlu anım var, üzgün anım var, korkunç anım var. Neyse bir tane anlatayım. Ben şimdi e, dört dört beş yaşlarındaydım. Böyle bizim bir seramız vardı. Beni oradan bir tane bir araba al, almıştı. Ben de tanım e, ben, ben taba, tabii o zaman onu akrabalarımızdan biri zannettim. Arabaya bindim. Sonra beni kaçırıyorlardı. E, ben de ben de baktım ki e, nasıl yani desem e, böyle şey, e, baktım sonra gidiyorduk e, bizim şeye doğru. E, bizim bir tane bir yerimiz var oraya doğru yani e, dağlara. E, sonra trafik güvenlik polisi çıktı. Sonra ben de dedim falan filan işte böyle. E, sonra e, polis abi anladı, beni arabadan çıkarttı. Sonra beni aileme teslim etti. Bu kadar. Yani bu kork birazcık korkunç oldu. O yüzden şimdi bekle, on bir son soruya gelelim Ceyda'nın. on bir çarpı dur. E, neydi on bir çarpı dört artı dokuz, dört artı dokuz, hmm, dört artı dokuz, dört artı dokuz, bir dakika. Benim beyin çok e, güzel çalışıyor ama çok zor. Bekleyin, e, on bir artı dokuz, Hadi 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 hadi. Hadi. on bir artı dokuz. on bir artı dokuz, on bir artı dokuz, on bir artı dokuz, on bir artı dokuz. Hadi. Heh. Ee, on dört artı dokuz, dört artı dokuz. Ee, bir dakika. Bölü yedi. Bölü yedi. Hmm, şu var mıydı? Ee, zort. on bir artı dokuz söylüyorum. on bir artı dokuz kırk beş nokta iki sekiz yedi dur. kırk beş nokta iki sekiz beş yedi bir dört iki sekiz elli yedi. Evet. Soru cevap bu kadardı. Bay bay. Görüşmek üzere. O, bir de iki ikinci soru cevap istiyorsanız çok çok yorum atın. Bye. Seviliyorsunuz.